%10'lara düşer. Bu nedir? Bu orucun bize dünya bazında, dünya çapında kazandırdığı önemli efendim kazanımlardan bir tanesidir. Yüce Rabbimiz Kur'an ayı olan Ramazan ayında yüce kitabımızla aynı hedefe ulaşmak için tutmaya çalıştığımız oruçlarımızı dergâh-ı izzetinde en güzel kabullerle kabul eylesin. Yüce Rabbimiz hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı yüce kitabımız hürmetine, tutmaya çalıştığımız oruçlarımız, kılmaya çalıştığımız namazlarımız hürmetine affı mağfiret eylesin. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirrü suretil Fatiha.